Versene.
O zaman bırak.
Ver kırayım ver.
Tamam bekliyorlar.
Bırak kızım kırsın. Bağırtma beni.
Al canım.
Tamam kalk sen başlarından. Bırak kendi alsın. Yemiyorsa yemesin bırak. Şımarık şey.
Vay.
Ver abisi şuna pideyi yesin.
O değil bu.
O der öbür türlü. Şunu şunu
Ver işte hadi Yunus oynama. O topları da kaybet Meryem. Bir tane top görmeyeceğim bugün. Yüz verdikçe şımarıyorlar ya.
aslar istiyorlar.
Bak iki üç gündür bir şey almıyorum size. Yemek yiyin.
Hmm.
Püsküt, gofret, çikolata. İyi şımarttık size ha.
İyi.
Yok bundan sonra.
Yalma.
Bundan sonra yok. Düzgün ye Yunus, çakarım ağzına ha. Terbiyeli ye yeme.
Bir de gülüyor.
Sallanma oğlum, düzgün ye. O su bitecek Yusuf.
Hı hı.
Onu bitirmeden kaldırmayacağım. Kavurma mı yedin oğlum? Sabahtan beri su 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 su. He, o kadar koşarsan terlersin.
Ben koşmadım.
Buradan çıkanı görürsem döverim oğlum.
Ben koşmadım baba.
Ha, Yunus'la kız koştuydu bugün.
Bir tuvalete gideceksiniz. Buradan çıkmak yok.
Baba bir sak.
Oturacaksınız.
Biz saklambaç oynadık.
Ha.
He, oynayın bundan sonra da bakayım ne olacak.
Ha. Saklambaç oynadılar, değil mi?
Baba odaya gidip oyuncak alabilir miyiz?
Tamam alır.
Alamazsın.
Alır alır. Burada oynayacaklar. Börek yemiyorlar da
Yok bak.
peynir yiyin, yoğurta balı balı yiyin. Arabanın içinde başka var mıydı Hanife, Hanife falan?
Yok.
Bir ikisi mi daha Adem'le?
İkisi.
Hanife de orada da.
Al.
<laughs> Ne yapıyorlar? Pizzayı aldım.
Hadi bak Ramazan'da pide var.
Hı.
Ramazan bittikten sonra pide yok. Bir dahaki Ramazan'a kadar.
Ha, arasak bulamayız. Şimdi yiyin.
Yiyin pideleri.
Ramazan'dan da Baba Yunus Ramazan'dan da yakın diyecekti.
Sonra diyecekti. Sonra yok oğlum. Bir ay. Herkes yaptırıyor, alıyor.
Ramazan bitince e, kandil bayramı.
Ramazan bayramı lan. Sonra kurban geliyor.
Yani şeker.
Şeker bayramı değil, gavurlar öyle diyor. Gavurlar öyle der.
Hmm.
Müslüman olan Ramazan bayramı der. Şeker bayramı diye bir bayram yok.
Benim öğretmenim şeker bayramı.
Desin. Onu gavurlar der.
Herkes öyle diyor.
Müslümana yakışmaz o. Şeker bayramıymış. Zıkkım yesinler. Kurban bayramına da et bayramı diyorlar. Gavatlar. Ne halt yerlerse yesinler. Biz düzgün söyleyelim de.